Tuz Gölü'ndeki parça parça bulduğumuz
Türkiye'nin en büyük ikinci gölü olan Tuz Gölü, flamingolar için hayati bir yaşam alanı. Ancak gölde yaşanan mevsimsel kuraklık ve su kaynaklarının azalması yavru flamingoları ölümle yüz yüze bıraktı. Durumu fark eden Doğaya Kuş Bakışı ve Ekoloji Derneği Başkanı Fahri Tunç, suya ulaşamayan yavruları tek tek toplayarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın açtığı sondaj destekli kanala taşıdı. Yaklaşık 35 yavru flamingo bu müdahaleyle yeniden yaşam buldu.
hiçbir yerde bir damla su yok. Yani Tuz Gölü'nde tamamen su çekilmiş durumda şu anda. Dolayısıyla son kalan böyle küçük küçük göletlerde birkaç günlük su kalmış göletlerden işte yavruları toparlayıp buraya getiriyoruz.
Fahri Tunç, gölün yaşaması için herkesin sorumluluk alması gerektiğini vurguladı.
Buraya bırakıyoruz. Burası
Flamingoların yaşaması, Tuz Gölü'nün korunması için umut ışığı oldu.
8 yavru daha var. Onları da en azından bu sene 2025 yılından bazı bireylerin kolonilerine katılmasını sağlamak bizim için mutluluk verici. Ama tabii bu sayıların böyle olmaması lazım. Binlerle ifade edilmesi lazım. Biz şu an bulduğumuz 5 yavru, 10 yavru, 20 yavruyu çok seviniyoruz. Maalesef.